Arkadaşlar merhaba, Dijital Kütüphane'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Zana Hoca. Bugün sizinle tamlamalardan bahsedeceğiz. Tamlama türleri nelerdir, bunları konuşacağız. Arkadaşlar tamlamalar belli kurallarla oluşmuş söz öbekleridir. Birbirini anlam bakımından tamamlayan, bir bütün oluşturan, en az iki sözcükten oluşan kelime gruplarıdır tamlamalar. Tamlamalar isim tamlamaları ve sıfat tamlamaları olmak üzere ikiye ayrılır. İsim tamlamaları da kendi içerisinde belirtili, belirtisiz, zincirleme ve takısız olmak üzere dörde ayrılır. Her tamlamada tamlayan ve tamlanan vardır. Bazen bu tamlayan ya da tamlanan düşebilir. Onu da daha sonra söyleyeceğiz. Tamlayan ın, in, un, ün, ilgi yani diğer adıyla tamlayan ekini alabilir. Tamlanan da ım, im, um, üm, ın, in, un, ün ya da ı, i, u, ü tamlanan, diğer adıyla iyelik, bir diğer adıyla aitlik, başka bir adıyla da sahiplik ekini alabilir. Tamlayan ve tamlanan bazen yer değiştirebilir. O yüzden bir isim tamlamasında önce tamlayan gelir, sonra tamlanan gelir gibi ezbere bir düşünce aklımızda olmasın. Bazen bunlar yer değiştirebilir. Hatta bazen tamlayan cümlenin başında, tamlanan sonunda olabilir. Ya da bunlar yer değiştirmiş olabilir ve tamlayanla tamlanan arasında sözcükler de girmiş olabilir. Bir cümlede birden fazla tamlama da olabilir. Bunların çeşitleri farklı da olabilir. Çayın rengi, köyün adı, çocuğun sesi, bunlar birbirini anlam bakımından tamamlayan sözcükler. Yani biz çayın rengi dediğimizde bu iki kelimeyi bir bütün olarak kabul ediyoruz. Tek başına çayın ya da tek başına rengi sözcüğünü almıyoruz. Çünkü bu iki sözcük birbirini anlam bakımından tamamlıyor. Şimdi tamlayan eğer ın, in, un, ün ekini alırsa, tamlanan da ı, i, u, ü ekini alırsa belirtili isim tamlaması olur. Tamlayan kendisine düşen ın ekini almazsa, sadece tamlanan ek alırsa belirtisiz isim tamlaması olur. Yani çayın rengi dediğimde çay sözcüğü ın ekini, renk sözcüğü de i ekini aldığı için bu bir belirtili isim tamlaması. Ama eğer ben çay rengi demiş olsaydım o zaman da belirtisiz isim tamlamam olacaktı. Çünkü çay sözcüğü tamlayandı ve tamlayan ın ekini almamış olurdu. Belirtili ve belirtisiz isim tamlaması arasındaki tek fark tamlayanın ın ekini alıp almaması. Köyün adı, bu da belirtili isim tamlaması. Çocuğun sesi, bu da belirtili isim tamlaması. Kuş kanadı. Kuş kanadı bir isim tamlaması. Kuş da isim, kanat da isim. Kanat sözcüğü ı tamlanan ekini almış ama kuş tamlayan eki olan ını almamış. Eğer kuşun kanadı demiş olsaydım belirtili isim tamlaması oluşacaktı. Ama şu anda kuş kanadı diyorum, yani belirtisiz isim tamlamam var. Güneşin gözlüğü olsaydı belirtili isim tamlaması olurdu. Güneş gözlüğü olduğu zaman belirtisiz isim tamlaması oluyor. Yılın sonu demiş olsaydık belirtili isim tamlaması olacaktı. Yıl sonu dediğimizde belirtisiz isim tamlaması oluyor.
Peki sıfat tamlaması ne? Sıfatlar yani ön adlar adların önüne gelir ve bir sıfat tamlaması otomatikman kurulur. Bunun herhangi bir çeşidi yok. Sıfat zaten ismin önüne gelir. İsmin önüne geldiğinde de sıfat tamlaması oluşur. Mesela elbise isimdir, üzerimize giydiğimiz şey. Kahve isimdir, içtiğimiz şey. Oda isimdir, evin her bir bölümü. Nasıl elbise sorusuna yanıt veren yeşil bir niteleme sıfatıdır. Nasıl kahve sorusuna yanıt veren sıcak da bir niteleme sıfatıdır. Nasıl oda sorusuna yanıt veren büyük de bir niteleme sıfatıdır. Sıfat ve isim bir araya geldiğinde sıfat tamlaması kurulur. Ekstra yaptığımız bir şey yok bunun için. Yeni bisikletimin tekeri patladı. Arkadaşlar bazen isim tamlamalarında tamlayan ve tamlanan arasına sözcükler girebilir. Ya da bir tamlayan veya bir tamlanan sıfat alabilir. Bizden istenen eğer isim tamlamasıysa sadece isimlerden veya zamirden oluşan tamlamayı bulmamız gerekiyor. Zamirler ismin yerini tutabilen sözcükler olduğu için bir isim tamlamasına isim dışında zamirler girebilir. Bunların dışında hiçbir şey almıyoruz ama isim tamlamasında tamlayan zamir olabilir, tamlanan zamir olabilir veya isim tamlamasını oluşturan her iki ögede yani tamlayan da tamlanan da zamir olabilir. Mesela şunun şurasında sınava ne kaldı dediğimde şunun şurası bir isim tamlamasıdır ve hem tamlayan hem de tamlanan burada zamirdir. Yine bir belirtili isim tamlaması vardır burada. Veya öğrencilerin bazıları diyebilirim ben. Öğrencilerin bazıları dediğimde bu bazıları sözcüğü bir zamirdir, belgisiz zamirdir ve isim tamlamasının tamlananı olmuştur, olabilir. Tamlayan da olabilir. Yani şunun düğmesi diyebilirim ben. İşte bir ceketi göstererek. Şunun sözcüğü zamirdir ama düğme sözcüğü isimdir. E, tamlayanın bu defa zamir olabilir. İsim tamlamasına zamirler girebilir. Başka hiçbir şey giremez ama. Mesela yeni bisikletimin tekeri patladı cümlesinde bana sorulan eğer isim tamlamasıysa bisikletimin tekeri. Bunları alacağım. Bisikletimin tamlayandır, tekeri de tamlanandır diyeceğim. Şimdi bazen e, isim tamlamasında tamlayan ya da tamlanan sıfat alabilir demiştik. Burada da yeni sözcük sıfattır. Bisikleti niteleyen bir sıfat. Okulun son günü, istenen benden eğer bir isim tamlamasıysa okulun gününü alacağım. Burada gün sözcüğünün önüne bir sıra sayı sıfatı gelmiş. Son bir sıra sayı sıfatıdır. Eğer sıfat tamlaması sorulsaydı son günü diyecektim. Şu anda okulun günü belirtili isim tamlaması benim için.
Bazen hem tamlayan hem de tamlanan sıfat alabilir. Çocukların kahkahaları belirtili isim tamlamasıdır. Ben buna zincirleme isim tamlaması diyemem. Çünkü neşeli bir sıfattır, şen de bir sıfattır. E, sıfatlar isim tamlamasına giremez. Çocukların kahkahaları belirtili isim tamlamasıdır derim. Ama bana soru şöyle sorarsa aşağıdakilerden hangisinde bir isim tamlamasının hem tamlayanı hem tamlananı bir sıfatla belirtilmiştir ya da nitelenmiştir denirse işte bunu ben işaretlerim. Evet, isim tamlamaları, belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması, zincirleme isim tamlaması, takısız isim tamlaması diye ayrılıyordu. Sıfat tamlamasında ne olduğunu zaten söylemiştik. Arkadaşlar belirtili isim tamlamasında tamlayan ın ekini alır, tamlanan ı ekini alır. Belirtisiz isim tamlamasında tamlayan ek almaz, tamlanan ı ekini alır. Zincirleme isim tamlaması en az üç tane isim veya zamirden oluşan tamlamalardır. Takısız isim tamlamasında tamlayan da tamlanan da tamlama eklerini almaz. Sıfat tamlaması da bir sıfat ve isimden oluşur. Bakalım hemen. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin altı çizili bölüm bir tamlama değildir? Birbirini anlam bakımından tamamlamayan sözcükler tamlamayı oluşturmaz. Bildiğim tüm şiirleri, bildiğim bir sıfat fiildir. Tüm sözcüğü de bir sıfattır, şiir de isimdir. Burada bir sıfat tamlaması var. Aradığım yanıt A değil. Sonbahar yağmurlarının hüznü. Bunlar anlam bakımından birbirini tamamlayan sözcükler. Sonbahar isimdir, bir mevsimin ismi. Yağmur isimdir, bir yağış biçiminin ismi. Hüzün de bir isimdir, bir duygunun ismi. Üç tane isim bir araya gelmiş, birbirini anlam bakımından tamamlamış. Derim ki zincirleme isim tamlaması. O cıvıl cıvıl mahalle. Mahalle isimdir. O işaret sıfatıdır. Cıvıl cıvıl niteleme sıfatıdır. Bir ikilemedir aynı zamanda. Mahallede isim olduğuna göre burada da bir sıfat tamlaması var derim. Çocuksu düşlerimin arkasından. Düşlerimin arkası belirtili isim tamlamasıdır. Çocuksu da bir sıfattır. Burada bir isim tamlaması var. Aynı zamanda sıfatla da nitelenmiştir. Derim ki burada da bir isim tamlamam var. Aradığım yanıt Edirne. Çünkü böyle giderse de böyle zarftır, giderse de bir fiildir. Bir zarf ve bir fiilden oluşan bir tamlama çeşidim yok. Aşağıdaki dizelerin hangisinde tamlama bulunmamaktadır? Bakalım. Doğanın maviliği belirtili isim tamlaması. Araya giren sonsuz ise sıfat. Aradığım yanıt B değil. Işık türküleri belirtisiz isim tamlaması. Işık da isim, türkü de isim. Türküleri derken i eki tamlanan eki. Uzun mavilikler bir sıfat tamlaması. Renkli bestede yine bir sıfat tamlaması. Adana.
Hangisine sıfat tamlaması yoktur? Siyah ufuk B seçeneğinde, çok seneler C seçeneğinde, çizgili yüz, hatta bu çizgili yüz D seçeneğinde, bu güler yüzlü adam E seçeneğinde bir sıfat tamlaması. Aradığım yanıt Adana. Belirtili isim tamlaması. Tamlayanın ın, in, un, ün ekini aldığı, tamlananın da ı, i, u, ü ekini aldığı tamlamalar. In eki ünlüyle başladığı için, ı eki de yine ünlü bir ek olduğu için bu ekler ünlüyle biten bir sözcüğe geldiğinde araya kaynaştırma harfi girer. Bakalım. Hikayenin adı, belirtili isim tamlaması. Trenin penceresi, belirtili isim tamlaması. Dağların güzelliği, belirtili isim tamlaması. Senin kalemin yine bir belirtili isim tamlaması. Belirtisiz isim tamlamasına tamlayan kendisine düşen tamlama ekini almıyordu. Bakalım hemen ona da. Mesela Adana kebabı bir belirtisiz isim tamlaması. Kuş yuvası, kuş sözcüğü ın ekini almamış, yuva sözcüğü ı ekini almış. Deniz suyu derken deniz ın ekini almamış, su sözcüğü yine u ekini almış. Ama bu eğer kuşun yuvası olsaydı o zaman diyecektim ki belirtili isim tamlaması var. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki isim tamlaması türce ötekilerden farklıdır? İsim tamlaması türce farklıdır diyor. Öğretmenimizin uyarıları, burada belirtili isim tamlaması var. Çocuğun gözleri, burada da belirtili isim tamlaması var. Demek ki ben belirtili isim tamlaması dışında bir isim tamlaması arıyorum. Romanın adı, belirtili isim tamlaması var. Yağmurun şiddeti, belirtili isim tamlaması var. Bir de resim yarışması var. Resimin yarışması olsaydı belirtili olurdu ama şu anda tamlayanım herhangi bir ek almamış, tamlananım ise ı ekini almış. Cevabım Edirne, çünkü Edirne'de belirtisiz isim tamlaması varken diğerlerinde belirtili isim tamlaması var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlananı, tamlayan değil, tamlanan, tamlananı zamir olan bir isim tamlaması vardır? Tamlananı zamir olan bir isim tamlamasına şöyle bir örnek vermiştik. Öğrencilerin bazıları. Bakalım. Bazı öğrenciler sıfat tamlamasıdır. Çünkü bazı burada belgisiz sıfattır. Kardeşimin çizdiği resimler benim resimlerimden. Benim resimlerim bir isim tamlamasıdır ama burada tamlayanımız zamir. Biz tamlananı zamir olanı arıyoruz. Kasaba hayatı belirtisiz isim tamlaması ama kasabada hayatta isim zamir değil. Dinleyicilerin bir kısmı, arkadaşlar cevabımız Edirne. Dinleyicilerin tamlayan kısmı da tamlanan kısmı sözcüğü bir zamir. O yüzden aradığımız yanıt da Edirne.
Zincirleme isim tamlaması en az üç tane sözcükten oluşacak ama bu sözcükler isim veya zamir olacak. Bunların dışında herhangi bir sözcük türü olmaz. Bazen bir belirtili isim tamlaması ya da belirtisiz isim tamlaması vardır. Burada tamlayan ve tamlananın arasına ya da önlerine sıfat gelebilir ve bir takımmış gibi hareket edebilir. Biz onları zincirleme isim tamlaması olarak kabul etmeyeceğiz. En az üç tane sözcükten oluşan bir tamlama aramıyoruz. En az üç tane sözcükten oluşan ama bu sözcüklerin de isim veya zamir olduğu tamlamalara biz zincirleme isim tamlaması diyoruz. Mesela trafik sorununun çözümü. Trafik isim, sorun isim, çözüm isim. Trafik sorunun çözümü de bir zincirleme isim tamlaması. Hiçbir zincirleme isim tamlaması birdenbire oluşmaz. Yani birdenbire üç sözcük birbirini anlam bakımından tamamlamaz ya da dört sözcük birbirini anlam bakımından tamamlamaz. Eğer üç sözcükten oluşuyorsa tamlamamız, önce bir tamlama vardır. Üçüncü sözcük sonradan bunlara eklenmiştir. Ya da dört sözcükten oluşuyorsa iki ayrı tamlamamız vardır. Bunlar aldığı eklerle birbirine bağlanmıştır. Mesela şöyle, kardeşimin Türkçe sınavı. Bu zincirleme isim tamlaması. Kardeş isim, Türkçe isim, sınavda isim. Kardeşimin Türkçe bir tamlama değil ama Türkçe sınavı bir tamlama. Nasıl bir tamlama? Belirtisiz isim tamlaması. Önceden küçük bir belirtisiz isim tamlamam varmış. Daha sonradan bunlara üçüncü sözcük eklenmiş. Bu üçüncü sözcük de kardeşimin. Şimdi kardeşimin sözcüğünün in ekini aldığını görüyoruz. Kardeşimin artık bu zincirleme isim tamlamasının tamlayanı, Türkçe sınavı da zincirleme isim tamlamasının tamlananı. Bize şöyle bir soru gelebilir. Aşağıdakilerden hangisinde bir zincirleme isim tamlamasının tamlananı belirtisiz isim tamlamasıdır? İşte tam olarak ekranda gördüğünüz şey zincirleme isim tamlaması var ve bunun tamlananı da belirtisiz isim tamlaması. Tamamı bunun zincirleme. Başka türlü de olabilir. Tamlayan bu defa bir isim tamlamasına oluşabilir ya da iki ayrı tamlama birbirine bağlanmış olabilir yine tamlama ekleri sayesinde. Örneğin Türkçe öğretmenimin el kitabı. Bu bir zincirleme isim tamlaması dört sözcükten oluşuyor. Dört sözcükten oluşuyorsa zaten iki iki ayırın. Aslında Türkçe öğretmenim bir belirtisiz isim tamlamasıymış. El kitabı da bir belirtisiz isim tamlamasıymış. Sonra bu iki tamlama Türkçe öğretmenimindeki o öğretmenim in eki sayesinde, yani tamlayan eki sayesinde birbirine bağlanmış. Artık Türkçe öğretmenimin tamlayan olmuş, el kitabı da tamlanan olmuş ve bunların dördü bir araya geldiğinde de zincirleme isim tamlamasını oluşturmuş.
Mesela ders kitabı kendi içerisinde belirtisiz isim tamlamasıymış. In ekini alarak tamlayan olmuş. Artık tamamına tamlayan diyeceğim. Sayfaları sözcüğü de bu isim tamlamasının tamlanan olmuş. Ayşe'nin elbisesi belirtili bir isim tamlamasıymış. Sonra in ekini almış bu sözcük ve artık tamlayan olmuş. Rengi sözcüğü de bu isim tamlamasının tamlananı olmuş. Takısız isim tamlaması nedir? Arkadaşlar takısız isim tamlamasında dil bilimciler bir mutabakata varamıyorlar. Bazıları bunun bir sıfat tamlaması olduğunu söylüyor. Bazıları ise böyle bir takısız isim tamlaması adı altında bir tamlamanın olduğunu söylüyor. Dolayısıyla henüz bir karara varılmadığı için üniversite sınavında çok da sorulmuyor. Ama bu bizim denemelerde bu soruyla karşılaşmayacağımız anlamına da gelmiyor. Hemen bakalım takısız isim tamlamasına nedir diye. Arkadaşlar tamlamalarda tamlayan ve tamlanan herhangi bir şekilde tamlama ekini almıyor. Ama sıfat tamlamalarında da tamlayan ya da tamlanan ek almıyor. Bizim takısız isim tamlamasını sıfat tamlamasından ayırabilmemiz için şunumuza çıkarmamamız lazım. Bir, tamlayan tamlananın neyden yapıldığını ya da tamlayan tamlananın neye benzediğini söylüyorsa bu bir takısız isim tamlamasıdır. Yani ya neyden yapıldığını söyleyecek, ham maddesini, ya da neye benzediğini söyleyecek. Bakın cam kavanoz. Kavanoz camdan yapılmış. Plastik kova. Kova plastikten yapılmış. Çelik tencere. Tencere çelikten yapılmış. Neyden yapıldığını söylediği için tamlayan tamlananın, o zaman diyorum ki bu bir takısız isim tamlaması. Ya da neye benzediğini söyleyecek. Mesela cennet vatan, pamuk eller. Burada da cennet vatanın neye benzediğini, pamuk da elin neye benzediğini söylüyor. Yani yine takısız isim tamlaması oluyor bu tamlamalar. Demir kapı, kapının demirden yapıldığını, tilki adam, adamın tilkiye benzediğini, ahşap eşyalarda eşyaların ahşaptan yapıldığını söylediği için üçü de takısız isim tamlamasıdır derim. Kömür göz, siyah göz. Şimdi bu ikisi de tamlama bakımından, tamlamanın türü bakımından birbirinden farklı. Göz her türlü isimdir ve tamlanandır. Kömür, gözün neye benzediğini söylediği için bu bir takısız isim tamlamasıdır. Siyah göz dediğimde siyah gözün neye benzediğini söylemez. Siyah gözün neyden yapıldığını da söylemez. Siyah sadece gözün niteliğini söyler. Yani nasıl göz sorusuna yanıt verir ki siyah işte o durumda sıfat olur. Gözde isimdir. Sıfat ve isim bir araya geldiğinde sıfat tamlaması oluşuyordu. Buna dikkat edelim. Yukarıdaki dizelerde altı çizili bölümlerin hangisinde ötekilerden farklı bir isim tamlaması vardır? İsim tamlaması arıyorum. Sıfat tamlaması olabilir burada. Sıfat tamlaması aramıyorum ve diğerlerinden farklı olanı arıyorum. Güvercinin kanadı, belirtili isim tamlaması. Göklerin maviliği, belirtili isim tamlaması. Serçelerin cıvıltısı, belirtili isim tamlaması.
İpek gölgesi ve çocukların yüzü. Çocukların yüzü de belirtili isim tamlaması. İpek gölgesi belirtisiz isim tamlaması olduğu için aradığım yanıt D seçeneği oluyor. Hemen bakalım bir sıfat tamlamasına. Arkadaşlar sıfat tamlaması gerçekten çok kolay. E, sıfatlar ön addır, adların önünde yer alır ve o adla birlikte bir tamlama kurar. Hangileri sıfat tamlamasıdır diyor. Şimdi yaz isim, günde isim, bu belirtisiz isim tamlaması. Aradığım yanıt bir değil. O yüzden içinde bir olan A seçeneğini elerim. Temmuz bir ayın ismidir. Güneş de isimdir. Temmuz güneşi de belirtisiz isim tamlaması. O yüzden içinde iki olan B seçeneğini de elerim. Rüzgarlı sokaklar, sokak isimdir. Nasıl sokaklar sorusuna yanıt veren rüzgarlı sıfattır. Aradığım yanıtta kesinlikle üç olmalı derim. Zaten cevabında o zaman ne olur? Ceyhan olur. Çünkü diğer seçeneklerde üç yok. Sokakların rüzgarı belirtili isim tamlaması, kapı önleri belirtisiz isim tamlaması, kirli çocuklar çocuğun niteliğini bildirdiği için kirli sözcüğü bir sıfat tamlaması, sokağın rüzgarı yine belirtili isim tamlaması. Belirtili isim tamlamalarında tamlayanla tamlanan arasına tamlananın sıfatı girebilir. Tamlayan ve tamlananın arasına tamlananın sıfatı girebilir diyor. Bakalım. Ve belirtili isim tamlaması olacak diyor. Korku içinde. Yok. Araya sıfat falan girmemiş. Saatin akrebi. Belirtili isim tamlaması ama bu defa tamlayanımızın önünde bir sıfat var. Biz araya giren bir sıfat arıyoruz. Okulun günleri belirtili isim tamlaması ve araya giren ilk sözcüğü de sıra, sayı, sıfatıdır arkadaşlar. Aradığımız yanıt Denizli. Bazen isim tamlamalarında tamlayan düşebilir. Bazen tamlanan düşebilir. Bazen bunlar yer değiştirebilir. Bazen aralarına sözcükler girebilir. Unutmuyoruz. Belirtili isim tamlamalarının tamlayanı ile tamlananı yer değiştirebilir. Mesela yolun sonuna geldik dersem yolun sonu belirtili isim tamlamasıdır ve tamlayan, tamlanan normal haliyle dizilmiştir. Ama sonuna geldik yolun da diyebilirim ben. Bakın arasına sözcük girebilirdi isim tamlamalarında tamlayanla tamlananın ve bunlar yer değiştirebilirdi. Geldik araya giren sözcük. Yolun sonu normalde belirtili isim tamlaması ama sonu yolu şeklinde yazmışız. Son sözcüğünün aldığı u tamlanan eki iken yol sözcüğünün aldığı un tamlayan eki. Burada hem tamlayanla tamlananın yer değiştiğini hem de araya sözcük girdiğini görebilirsiniz. Kitapların arası tamlayanın ve tamlananın normal dizilimde olduğu bir belirtili isim tamlaması. Tozlarını üflüyor kitapların derken bu aslında nedir? Kitapların tozlarıdır. Kitaplarındaki ın tamlayan eki, tozlarıdaki ı tamlanan ekidir. Araya sözcük girmiştir, girebilir, önemli değil. Ama tamlayanla tamlanan yer değiştirmiştir. Cevabım Ceyhan arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere.